Biliyorum konseptimizin dışında ama bu gördüğünüz FAMAS Z iki Spectron size hediye ediyorum. Birazcık Metin ikinin dışına çıkmak istedim ve büyük bir hediye vermek istedim. Fiyatı beş buçuk dolara yakın. Görevde kullanılmış, alana şimdiden hayırlı olsun. Saygıdeğer büyüklerim, saygıdeğer kardeşlerim. Yepyeni bir Saltanat Metin iki videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videoda Gnoll kasmayacağım. Gnoll'da kastığımız malzemelerle ne yaptığımızı ve nereye evrildiğimizi göstereceğim. Yani bunca zamandır verdiğimiz emeğin nereye gittiğini ve nasıl kullanıldığını göstereceğim sizlere. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki ben bu seriye başlarken bu kadar izleneceğimi düşünmemiştim ve bunu çoğu videomda söylemiştim zaten sizlere. Beni izlediğiniz için ve destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bazı olaylardan sonra takipçim azaldı, izlenme sayım azaldı. Bazılarının seriye verdiği değer azaldı. Bunun farkındayım. Ve ben de e, çektiğim videoları geç yüklediğimin de farkındayım. Çünkü ben YouTube'a alışkın değilim, editlemeye alışkın değilim, video çekmeye alışkın değilim ve hani bunu hobi olarak yaptığım için çok önemsemiyordum şahsen. İkinci ve üçüncü videodan sonra emin oldum ki gerçekten insanlar Saltanat Metin iki seviyor ve seriyi sevdiler. Yani seriyi sevdiniz ve bu benim çok hoşuma gitti. Bu yüzden de bu seriyi sürdürmek istiyorum. Şimdi gördüğünüz üzere ben size en başta söylemiştim. Ninja'nın ismini göstermeyeceğim diye. Çünkü bu bir V S'lik hesap. Gnoll'da kimi keseceğim, kimi kesmeyeceğim belli değil. Belki birisini keseceğim, bana kin gidecek, yorum, yani kötü yorum yapacak falan ve ben bunu istemiyorum. O yüzden Char'ın ismini göstermemeye gayret göstereceğim. Özen göstereceğim. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz şu envanter zaten iki üç ayın emeği. iki üç ayın emeği, benim emeğim var ama arkadaşımın emeği daha fazla. Ben çalıştığım için şahsen açık konuşmam gerekirse çok fazla kasmadım. Ben günlük bir buçuk iki K kasarken o beş altı K kasıyordu ve hani çok fazla emeği var arkadaşımın bu çarın üzerinde. Gördüğünüz envanter, e, yaklaşık iki yüz K suya yakın bir su harcandı. Yani iki yüz K'ya yakın bir su harcandı. Sattığımız Gnoll X bin, e, artısı ve eksisi var. Eksisi çok fazla zaman harcatıyor. Artısı çok güzel bir gelir elde ettiriyor. E, kaç K yakın? üç yüz K yakında Gnoll iksiri harcadık. Sadece envanter için. İşlemler falan vesaire ayrı. Gnoll iksiri bunun içinde değil. Yani üç yüz K'nın içinde değil. Bir yedi yüz sekiz yüz K yakın harcamışızdır Gnoll iksiri. Çünkü seviyesi vardı, yüzükleri vardı sürekli. Yüzük devir daim yapmak gerekiyordu. Sürekli Gnoll'daydık. Gnoll'da olduğumuz için de otomatik olarak yüzükleri sıfırlamamız gerekiyordu. Yüzükleri sıfırlamak için Gnoll iksiri kasıyorduk. Gnoll iksiri kasınca da satıyorduk ve yüzük alıyorduk. Yüzükleri devir daim yaptıkça suyumuz gidiyordu. O yüzden çok fazla Gnoll iksiri kazmak zorunda kaldık. Bir de Ee, bunun fişleri var, zırh fişleri var. Hani bunları da düşünmek lazım. Bunlar da ekstradan gitti. Yani bu görmüş olduğunuz envanter yedi yüz sekiz yüz K Gnoll iksiri, iki yüz üç yüz K'da su taşı. Çok rahat bir şekilde gitti. Ee, Lisyan elimiz var, ninja elimiz var, sura elimiz var, şaman elimiz var, savaşçı elimiz yok. Onu alacağız. Sa-, e, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Çar şu an iki yüz yetmiş beş level, üç yüz level atacağız. Ve merak etmeyin, ben dediğim gibi bu seriye devam edeceğim. Çünkü Gnoll iksiri kasmayı özledim. Bayağı iki üç haftadır oynamıyorum. Yani video attığımdan beridir oynamıyorum bu oyunu. Bayağı özledim. Çok yorgunum. Bir sürü iş yerinde bir sürü olay yaşadığım için çok yorgunum. Ee, buna ilaveten de arkadaşım da iş başvurusuna gitti. O beş altı K kasan arkadaşım da iş başvurusuna gittiğim için gittiği için de tek kaldım. O yüzden oynama hevesim kırıldı. Ee, bu arada Discord sunucuma bekliyorum. Çekilişler oradan yapılacak. Telegram'dan da çekiliş sonucunu açıklayacağım bu arada. Telegram'dan da, e, takip edebilirsiniz. E, Discord'da biraz aktiflik sağlamak istiyorum. Konuşmak isteyen, gelmek isteyen, oyun oynamak isteyen C S olur, metin iki olur, Valorant olur, herhangi bir oyun oynamak isteyen gelebilir. Aktiflik sağlamak istiyorum orada da. E, büyüttükçe orada da Discord'da ayrı çekiliş yapacağım. Discord, Netflix, Spotify. Orada çekilişler yapacağım bu arada. Ee, bir de askerlik zamanım yaklaşıyor. Tecili bozdum. Askere de gideceğim. Onun da haberini vereyim. Çok hızlı konuştuysam da herkesten özür dilerim. Bilmiyorum. Bir anlık hevesli, bir anlık, e, patlamayla video çekesim geldi. Envanterde gördüğünüz üzere, e, bu, bu itemler var. Ninja'yı bitiririz büyük ihtimalle birkaç aya. Tek başıma kasacağım zaten bir süre. Çünkü arkadaşım dediğim gibi iş başvurusuna gitti. Ee, Discord'a gelmeyi unutmayın. Telegram'a katılmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için ve teş-, e, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Konuşamıyorum. Çekiliş altı yüz elli abonede açıklanacak. Tekrardan Discord'uma herkesi bekliyorum. Konuşmak için, sohbet için, dertleşmek için her zaman beklerim.
Bir de kadına emir ver, domal de. Çok hoşuna gider. Kadına emir et. Emir ver ona. Domal de. Kadın çok hoşlanır ondan. Erkeğinin emir vermesi çok hoşlanır.